Yani data center çok geniş bir kavram aslında. Çok katmanı var. Biz daha çok bunu infrastructure dediğimiz altyapı katmanında yer alıyoruz. Ayrıca bunun software tarafı var, yazılım tarafları var. Biz infrastructure için konuşayım. Söyleyeyim. Ee, aslında B T, B T K Başkanı da Tayfun Acarer de bir konuşma yaptı. Sürekli ne yapıyoruz? Elimizde cep telefonları var, mobil iletişim araçları var. Sürekli verilerle oynuyoruz. Yani sürekli bir veri alıyoruz, veri veriyoruz. Hızlı bir trafik var. Bu trafik arttığı sürece ki artacak görünüyor. ikiye üçe katlanacak her iki üç senede bir. Veri merkezi ihtiyacı gün be gün büyüyor. Yani bu sektör gelişen bir sektör, dinamik bir sektör. Gelişiyor ve tabii ki bu sektörün ihtiyaçları da büyüdükçe ihtiyaçları da gelişiyor. Teknolojilerin gelişmesi ölçüsünde. Yani elektrik, elektronik ve mekanik teknolojilerde oluşan gelişimlerle birlikte bu sektörün de üretilen ürünlerin teknolojisi de gelişiyor, verimlilikleri gelişiyor. Ee, ürünler son beş yıldır, biz on yıldır verimli teknolojiler üzerinde duruyoruz müşterilerimizi ve bunları anlatıyoruz. Eskiden bunlara bahseden çok fazla firma yoktu. Ama son üç yılda, dört yılda bu biraz aslında gelenek olmaya başladı. İnsanlar verim, enerji üzerine duruyorlar. Bu gelişmeler ve teknolojik gelişmeler aslında teknolojik gelişmelerin amacı hem enerji verimliliğinin bu alanda uygulanması hem de daha kolay kullanılabilir, daha efektif cihazların üretilmesi. Altyapı anlamında biz sunduğumuz kesinti güç kaynakları çözümleriyle diyeyim, hem yüksek bir, yani yüksek verimli cihazlar sunuyoruz. Isı, işte verimin yüzde dört beş gibi verim kayıplarının daha aza indirilmesi üzerinde çalışıyoruz. Bu enerji kayıplarını azaltıyor. Türkiye'nin enerji ihtiyacıyla bağlantılı olarak bunlarda müşterilerimiz verim elde ediyorlar. Kullanım kolaylığı elde ediyorlar. Yani normal teknolojideki bütün gelişmeler data center altyapısı üzerine de etkiliyor. Bunları da biz müşterilerimize sağlamaya çalışıyoruz.